Ne bakıyorsun? Gel lan buraya. Yürü git. Aa, buradan da bir tane çıktı arkadaşlar. Bu nasıl bir orman? Lanetli bir ormana geldim yemin ediyorum. Adem ve Ahmet'in evini arıyorum ama bulamıyorum. Nerede bu evler? Allah. <gasps> Tung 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 sahur.
Merhaba çocuk, hoş geldin. Gel de bir sahura kaldırayım seni. Tung tung sahur.
Aa, hayır hayır, gelmek istemiyorum, hayır. Kaç. Allah'ım nerede bunların evi? Bir dakika. Allah yok oldu. Tung tung sahur. Aa, orada orada orada. Ha, buldum evlerini. Buldum. Adem, Ahmet açın kapıyı. Adem, Ahmet açın. Kapı kilitli. Hayır hayır. Allah, yaratık geliyor. Aa, Tung tung sahur yaratığı öldürdü.
<laughs> Şimdi sıra sende. Tung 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 sahur. Gerçi sen sahura kalkmıştın ama yine de seni öldürmem lazım.
Ne olur Tung Tung Sahur Bey lütfen oğlum açsanıza kapıyı.
Ya Emirhan bir yürü git ya, uyuyorum ya.
Ya beyler açın kapıyı. Açın. Tung Tung Sahur Bey bir dakika hemen açacaklar, ben kaçıp gideceğim eve.
Ya Emirhan bir defol git ya, uykumuzu bölme yeter.
Allah kahretmesin. Abi vallahi anlaşmaya varalım mı?
Oğlum üzüldüm lan sana. Arkadaşların resmen sana ihanet etti. Seni dımdızlak ortada bıraktılar uykuları için. Ben zaten bunları uyandıracaktım ve öldürecektim onları sahur vakti kalkmadıkları için. O yüzden senle bir anlaşma yapalım. Hem sen de uyumuyordun. Sen artık benim dostumsun Emirhancığım.
Ya harbi mi Tung Tung Sahur, sonunda anlaştık mı be?
Evet, anlaşmaya varabiliriz. Sana bir gün mühlet. Arkadaşlarını cezalandır ve sahura kalkmamak neymiş onlara göster. İşte onları cezalandırman için sana yaratıcılık kolyesi. Al bakalım bu kolyeyi.
Tung Tung Sahur abi iyi ki varsın abi. Oy, yaratıcılık kolyesi. Şöyle bir takayım. Bakayım. Oo, yaratıcılığa geçtim hemen. Yes. Abi çok sağ ol, iyi ki varsın.
Ne demek? Tung tung sahur diğer insanları sahura uyandırmaya, kaldırmaya gider. O zaman bye bye tung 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 sahur. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz abi, vallahi işte bu. İşte elime harika bir fırsat geçti arkadaşlar. Aha vallahi sabah olmaya başlıyor. Sahur vakti geçti gitti oğlum. Siz kimsiniz ulan? <laughs> Ulan arkadaşlar işte dinsizin hakkından imansız gelirmiş lan. Ben uyandıramadım onları. Şimdi bunun bedelini ödeyecekler. Vallahi Tung Tung Sahur'la işbirliği yaptım. Şimdi arkadaşlar Adem ve Ahmet'i anomaliler ile trolleyeceğim. Başlıkta da belirttiğim gibi. Şimdi bunlar yaklaşık bir 5-10 dakika sonra uyanacaklar. O yüzden benim acil tuzak yapımına başlamam lazım. Öncelikle arkadaşlar ben bir bu kilidi kırmak istiyorum. Şöyle bir açtık kilidi. Tamam, şöyle bir gizlice eve girdik. Bak bak bak. Allah, Ahmet uyandı. Abo, bir dakika geri çıkalım.
Oh havaya bak be. Neyse biraz daha uyuyayım ben ya.
Abi uyandı, geri uyudu ya resmen hayvan herif. Sabah oldu lan, sabah, neyse. Şimdi arkadaşlar planımıza devam ediyoruz. Şimdi buraya mimik sandığından ekleyeceğim. Aha da burada şöyle arkadaşlar iki tane normal gibi gözüken sandıktan ekledim. Ama bu sandıklar açıldığı anda saldırmaya başlıyorlar. Bunların ağzı var, kocaman böyle ağızları olan bir sandık. Tamam, ilk trollümüz bu şekilde olacak. Şimdi şöyle hemen geri kapatalım burayı. Hop, güzel güzel kapattık, kilitledik. Tamam, çok güzel. İlk trollümüz burada başlayacak.
Şimdi onların uyanmasını bekleyeceğim. Hatta içeriye de gizli bir kamera koyacağım. Şimdi şöyle hemen güvenlik kameramızı alalım arkadaşlar. Ve nereye koyabiliriz? Çok gizli olması gerçekten baya önemli. Evet arkadaşlar, bence güvenlik kamerasını buraya yerleştirebiliriz. Bakın burada hiçbir şekilde gözükmüyor bence. Şimdi monitörümüzde hemen bağlayalım ve şöyle bakalım. Tamam, her tarafı güzelce izleyebiliyoruz vallahi harika. Lan diğer sandık yok olmuş. Gel bakayım buraya sandık, kaçışın yok. Bir tane de arkadaşlar kamera şuraya bir yere yerleştirebiliriz aslında, hiç fena olmaz. Tamam vallahi bir tane de buraya yerleştirdim. Bunu da şöyle bağladık. Tamam, hem buradan izleyeceğiz hem de diğer kameradan izleyebileceğiz harika bir şekilde. İşte bu. Şöyle başka bir şey ekleyebilir miyiz? Yok, hiçbir şey eklemeyeceğiz. Sadece artık geriye izlemek kalıyor arkadaşlar. Şimdi evlerinin tepesine çıktım. Buraya ufak bir kulübe yapacağım kendime. Ağaç ev yapacağım. Böylece burası bizim gizli kamufle olabileceğimiz bir güvenlik kulübesi olacak. Buradan güvenlik kameralarını falan takip edeceğiz. Hem yağmur falan da gelmiyor buraya arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda hayvan gibi yağmur yağıyor. Şöyle rahat bir koltuğu aldık. Güzel bir televizyonumuzu da şöyle koyalım. Oh, mis gibi izleyelim. Tamam, şimdi geriye bir şey kalıyor. O da kalkmalarını beklemek. Aha.
Oh la acıktık la.
Aa.
Oh şu sandığı bir açayım la.
Uyandılar. Vallahi uyandılar arkadaşlar.
Aç aç la şunu.
Hadi. Aa, saldırıyor.
Aa, aa!
Aç la.
<laughs> Saldırıyor. Ne oluyor? Lan Ahmet'i yedi.
Lan Ahmet öldü. Aa, aa, yiyorlar beni.
Ahmet'i direkt yedi.
Aç kapıyı.
Diğer kameradan bakacağım.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapıda kilitli. Allah belanızı. Allah, öldü lan Adem'de. Allah arkadaşlar. Yemin ediyorum felaket öldüler. Abi <laughs> biraz sert bir troll oldu valla. Bunlar birazdan dirilir arkadaşlar. Şimdi benim eni görürler. O yüzden artık anomalilere dönüşmeye başlayabiliriz. Şimdi neye dönüşsek? Burada Tung Tung Sahur'umuz var. Şu anlık birazcık Tung Tung Sahur olarak takılayım arkadaşlar. Daha sonra böyle belki Liril Laril'e falan dönüşebiliriz. Vallahi çok güzel olacak. İşte bu.
Ya Adem biz ne yaşadık böyle ya? Vallahi bütün sandıklar üzerimize geldi lan.
Harbiden oğlum ya, gel şöyle bir dışarı çıkalım, avlanmaya gidelim de akşama aş edeceğim.
Ne yapacağım?
Oo kral. Hadi gidelim.
Aa arkadaşlar avlanmaya gidiyorlar. Avlanmaya gidiyorlar da aşedacom mu dedi? Aşedacom ne lan? Allah Allah, çok garip terimler. Aha şuradalar. Yemin ederim burada şuradalar. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Akşama kadar ev boş demek. Yani istediğim kadar tuzaklar oluşturabilirim buraya. Yes yes yes. Allah'ım işte budur. Yemin ederim çok güzel. Yalnız iyi temizlemişler ha. Vallahi iyi öldürmüşler. Şimdi arkadaşlar ben var ya ne yapacağım biliyorsunuz mu? Buraya öyle bir sistem hazırlayacağım ki bir tuşa bastığım anda bir anda zemin yok olacak. Buradaki her şey yok olacak ve buradaki
ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ატქნა ფოტომი
Olacak. Buradaki her şey yok olacak ve buradaki boşluğa düşecekler. Önümü görebilirsem. Aha da buradaki boşluğa. Yes, yes, yes. Çok güzel olacak. Evet, şu anda Adem ve Ahmet'in evin altındayım arkadaşlar. Şimdi buraya istediğim her şeyi yapabilirim. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi buradan bayağı bir düşsünler arkadaşlar. Ve tıpkı böyle mob farmları olur ya hani. Hani böyle yaratıkları bir yere suyla düşürüp öldürürler hani. Ben de şimdi öyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Şimdi etraftaki çakıllar falan temizledim kaçamasınlar diye. Şimdi buranın tam ortası şurası oluyor. Tamam, buradan böyle girecekler buraya arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, felaket eğleneceğiz gerçekten. Şöyle tabela ekleyelim. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan suları koyabiliriz arkadaşlar. İşte bu. Görmüş olduğunuz gibi sular bu ortada birikiyor ve buradan böyle gitmeleri gerekiyor. Tamam, burayı da şöyle tabela koydum. İşte budur. Şimdi arkadaşlar buradan da ne yapsak? Bence bir PvP atsınlar bence. Çok güzel olur gerçekten. Vallahi harika olur. Şimdi bakalım saat kaç olmuş. Şimdi vallahi bir anda gelirler falan. Şöyle çaktırmadan şuradan bir bakalım bakalım. Oğlum görünmüyor da hiçbir şey. Allah, gece olmaya başlıyor. Bir dakika, bunlar gelecek şimdi arkadaşlar. Olamaz. Vallahi plan yarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. O zaman ben bunları hapsedeceğim. Hemen ufak bir yer hazırlayayım buraya. Burada birbirlerini yesinler arkadaşlar. Tamam. Ben de buradaki camdan onları izleyeyim. <laughs> Felaket eğleneceğiz, yemin ediyorum. O kadar çok eğleneceğiz ki arkadaşlar. Anlatamam size ya. Şu anda tung tung sahurum resmen ve onları trolleyeceğim resmen. Hayvan gibi trolleyeceğim ya bu videoda. Benden kaçamayacaklar böyle. Böyle kafayı yiyecekler artık bir zamandan sonra. Tamam, korunaklı camlarımızı da ekledik. Şimdi buraya düşecekler. Şimdi bir kameradan bakalım gelen giden var mı? Tamam, şu anlık yok arkadaşlar. Oha.
Oo Ahmet bugün ne kadar verimliydi ya. Gel gel girelim eve.
Aynen ya, oh be, aş edeceğiz. Fakir kebabı yapacağız.
Bekleyin.
Harbiden oğlum gel gel.
Ben arkadaşlar şimdi Adem ve Ahmet'le bir güzel aş edeceğim, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar artık buradaki zemini kaldırma vakti. O zaman hazır mısınız? O zaman 3, 2, 1, Cerenimo. Allah!
Ne oluyor?
Beyler, beyler, beyler.
Lan bu sistem ne? Kim yaptı lan bunu?
Merhaba.
Kim yaptı? Lan abi tung tung sahur.
Bırak beni.
Merhabalar.
Tanıyorum abi ben seni. Ne olur yapma.
Siz dün gece sahura uyanmadınız ama Emirhan arkadaşınız sizi uyandırmaya çalıştı, uyanmadınız. Ne yapacağız şimdi sizle?
Ya.
Ben uyur gezerim abi. O yüzden duymadım.
Sizinle şimdi oyun oynayacağım, oyun.
Harbiden.
Siz arkadaşınıza açmadınız kapıyı, öldürdüm ben onu.
Ya.
Hadi bakalım.
Ne? Yes be yes. Hiç sevmezdik ya.
Ha?
Oh be, Allah belasını verdi sonunda. Oh.
Ne oluyor la?
Oğlum çok iyi oldu bu ya.
<laughs>
Demek öyle ha. Ulan neyse, şaka yaptım lan, öldürmedim onu. Tövbe estağfurullah vallahi.
Ya tüh be.
Ya of ya.
Allah
Arkadaşlar
Tüh ya.
kahretsin.
Ulan bunlar nasıl kinlenmiş bana. Ulan ne yaptım lan sen, gelin lan buraya. Şimdi elime düştüler. Bekleyin bekleyin. Birazdan size çok güzel şeyler yaşatacağım. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıyorum ve tamam, artık ne sesimi duyabilirler ne de beni görebilirler. Şimdi buraya ince bir koridor hazırlayacağım arkadaşlar. Ve bu koridordan hıp hızlı gitmeleri gerekiyor. Eğer hızlıca gidemezlerse altındaki platform yavaş yavaş çekilecek ve onları düşürmeye çalışacağız. Ulan <laughs> adamlar var ya, bayramı erkenden kutladılar ya vallahi benim ölmeme. Ulan ulan Ahmet Adem, ulan siz bittiniz lan. Sizi var ya paramparça ettim oğlum. Ah, şuraları da kapatalım. Oh, harika harika, efsane. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan şöyle seçtik ve buradaki tüm zemini şimdi kıracağız. Hop, şöyle bayağı aşağı indik. Abo, bu ne oğlum? Vallahi açtık. Oha, derin kayrak taşına kadar inmişiz lan. Biraz fazla mı abarttım? Yok lan, abartmadım arkadaşlar. Onlara ben gününü göstereceğim kardeşim. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, bakın burayı bayağı açtık arkadaşlar. Şimdi ne olduğunu anlam veremiyor olabilirsiniz ama şimdi ilerleyen zamanda öğreneceksiniz, hiç merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar Roblox kanalıma da düzenli olarak videolar atıyorum. Her gün Roblox videosu da geliyor. Adem ve Ahmet'le birlikte videolar çekiyoruz. Roblox kanalıma da henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O kanalda 1 milyon yaparsak o kanalda size özel bir sürprizim var. O yüzden hızlıca 1 milyon abone yapalım o kanalı. Tamam, şimdi arkadaşlar burayı sistemimizi hazırlayacağız. Şimdi buraları açıyoruz. Şu an kulağa çok saçma geliyor gerçekten yaptığım bir şey ama anlayacaksınız, hiç merak etmeyin.
Ulan Adem, bende bir kazma var ama kırılmak üzere. Neyse şöyle bir hemen kazalım. Adem burada kaçabiliriz, yes.
Çok iyi çok iyi, hadi kır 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 kır.
Kırıyorum kırıyorum.
Lan.
Çakıl düşüyor üzerime.
Aa!
Adem bela bulaşmış bize.
Oğlum her şey senin yüzünden lan, sen düzgün kırmıyorsun ki.
Ya ben çıkıyorum, seni bırakıyorum burada.
Ya kurtar beni.
Allah da senin belanı.
Ya ne bela, gel lan buraya oğlum, döveceğim lan seni.
Neyse al al hadi al. Al taş kazma verdim.
Evet arkadaşlar, can alıcı sistemimiz hazır. Şimdi buradan Adem ve Ahmet gelecek diyeceğim de onlar nereye gitmiş lan? Ulan ulan siz kaçak fareler, gelin lan buraya. Lan lan gelin lan buraya.
Ha, gel lan. Aa!
Sizin bloğunuz yetişmemiş.
Lan ne oluyor? Tıng tıng sar.
Şimdi bekleyin bekleyin. Tüm eşyalarınızı bana atın yoksa sizi öldüreceğim.
Ya.
3, 2, 1 ve güzel güzel.
Tamam al. Ya al tamam ya.
Bak bak bak, palet malet almış. Ulan bu ne lan, ne kadar çöp eşyalarınız var. Hop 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 hop.
Aa!
Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Buraya gelin. Bekleyin.
Tamam.
Bekleyin.
Geldim.
Heh, heh.
Şimdi siz burada bekleyin, tamam mı? En başta bekleyin.
Tamam. Tamam.
Bekleyin orada. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız sistemi başlatacağım ve onları izleyeceğim bakalım. Evet, hazırsanız sistem açıldı.
Evet.
Koşun.
Aa!
Koşun.
Aa! Ne olur yapma.
Evet, altta asit var.
Allah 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 Allah.
Bakalım. Allah, Ahmet'i düşürdü.
Adem Allah belanı versin.
Adem Ahmet düşürdü.
Senin Allah bildiği gibi yapsın.
Hayır.
Bakalım Adem yetişecek mi?
Hayır. Bitirmeyeceğim.
Adem!
Hayır.
Adem!
Aa!
Adem son anda. Adem de yapamadı.
Kötülüğün sonu kötülük.
Ya işte kötülük yapan kötülük bulur. Kapağı kapatıyorum. Tung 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 sahur. Kapak kapanıyor. Görüşmek üzere.
Lan Tung ben hayatta kaldım. Bak bak bak.
Ulan.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sistemimiz inanılmaz çalıştı. Sanki böyle ölüm dibinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Neyse. Şimdi ben bir Adem ve Ahmet'i buraya ışınlamam lazım. Hop şöyle herkesi ışınladım. Tamam.
He.
<clears throat> Evet canlarım benim. Ben gidiyorum. Bundan sonra sizinle başka birisi ilgilenecek. Ben artık emekli oluyorum. Artık onun oyunları nasıl olursa onun oyunlarını oynayacaksınız. Hadi görüşürüz.
Hayır abi sen insaflı değildin en azından.
Hayır.
Ve arkadaşlar kayboldum, görmüş olduğunuz gibi bir anda duvarın arasına girdim. Şimdi neye dönüşsek şöyle bakalım. Ha, belki Lirili Larila'ya dönüşebiliriz. Bakın burada Tralalero Tralala var. Ta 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 var. Burada ta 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 sahur var. Lirili Larila var. Garera Raman gibi bir şey var. Cappuccino Ballerina var. Cappuccino var. Bır bır Patapim var. Oo, Boneko Ambalabo var. Hayda, neye dönüşelim? Hadi Boneko Ambalabo'ya dönüşelim arkadaşlar. Tamam. Wow wow. Boneko Ambalabo. Şimdi neredeler lan bunlar? Ha, şuradalar. Evet canlarım, ben Boneko Ambalabo. Bundan sonra sizinle ben ilgileneceğim.
He.
Ya kurbağa abi bak.
Evet.
Tuk tuk sonra gitti, sen geldin.
Sus bakalım. Sus. <laughs>
Abi şunun içinden geçebilir miyim lastiğin?
Şu lastiğin içinden mi? Geçemezsin. O seni yutar o lastik.
He?
Niye?
Sen aklını yorma böyle güzel şeylerle.
Geçerim. Abi şey mi var mı bır bır patapim burada?
Neyse. Ya bir sus. Sus valla seni kelepçeleyip şuradaki aside atarım yoksa.
Abi bır bır patapimi istiyorum ben ya.
Evet, çok konuştu arkadaşlar. Maalesef kelepçelememiz lazım.
Bır bır patapim.
Hayır.
Gel bakayım sen şöyle.
Ya abi.
Gel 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 gel. Sen var ya, yaşamayı hak etmeyen cinstensin. O yüzden seni şimdi buradaki aside
Yapma yapma.
Ya.
atacağım. Gel bakalım.
Adem ne gidiyorsun lan?
Ezik ezik.
<laughs> Bombalako anabelabo.
Yapma abi.
Bombalako anabelabo.
Abi yapma.
Vallahi arkadaşlar boğuldu orada, yapacak bir şey yok. Tamam, çok güzel. Sen de arkadaşın gibi olmak istemiyorsan sus.
He, istemiyorum.
Abi vallahi geçmeyeceğim lastikten, kurtar abi. Abi kurtar abi.
Evet, şimdi Boneko Ambalabo olarak arkadaşlar burayı çok güzel bir parkur yapacağım. Parkur bekliyor seni Ademciğim. Senin arkadaşını da getireceğim birazdan.
Hayır.
Evet evet. Hem de burada da yine asit olacak. Hahay.
Aa, aa,
Ne? Allah Allah.
aa.
Bu neymiş? Oy, burada da asit bloğu var. Oo, neyse bu kalsın. O zaman şöyle arkadaşlar duvarları da asit bloğu yapalım. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olur valla. Hop şöyle. He, tamam. Çok güzel. Duvarları görüyor musun? Çılgın şey.
Ee.
Ya bu ne ya arkadaşlar? Adem dilini yuttu şu anda, yemin ediyorum. Sadece diyebiliyor ya. Oha, bu ne oğlum, bu da felaket korkutucu görünüyor harbiden. Neyse şimdi buraya arkadaşlar hareketli parkur mekanizmaları eklememiz lazım. Vallahi yapacak bir şey yok. Kendileri kaşındılar arkadaşlar. Neyse Tung Tung Sahur intikam almamız için bize bir fırsat sundu. Ve Tung Tung Sahur abimiz sayesinde intikamımızı bir güzel alacağız inşallah. Tung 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 Sahur, Boneko Ambalabu, Tralalero tralala. Allah'ım ne kadar garip şeyler ya. Şimdi Bunu tersine çevirmemiz lazım. Bu şu anda ters dönüyor. Hop, seni böyle yapacağız. Tamam, çok güzel. Nasıl ama, beğeniyor musun Ademciğim ha? Tam senlik değil mi parkur? Vay vay vay.
Evet tam benlik.
Elle kırmaya çalışma, seni paramparça ederim ha.
Ha. Tamam.
Tamam, şimdi buradan böyle gelip buradan böyle atlayacaklar arkadaşlar. Atlarlar artık, yapacak bir şey yok. Atlamazlarsa da artık geberip giderler yani ya. Allah Allah, ne şey yaptım ben de. Şöyle yataklarını da koyalım buraya, çok güzel. Yani diyorum ki geberip giderler yani. Artık kim ne anladıysa.
Ya.
Hop, şöyle de büyük bir pervane ekliyoruz arkadaşlar. Tamam, bu pervane de böyle dönsün. Şimdi buradan şöyle gelip şuraya atlamaları gerekiyor. Bayağı zorlayıcı bir atlayış gerçekten. Ama ya yapacaklar ya da yapacaklar arkadaşlar. Başka ihtimal vermiyorum bile yani. Siz düşünün. Şimdi buradan da şuraya atlayabiliyorlar mı? Atlayamıyorlar <laughs> galiba. Çok zorlaştırdık. Ama bence buraya atlayabilirler gönül rahatlığıyla. Şimdi şöyle bekleyecekler, bekleyecekler. Zamanı gelince laps diye atlayacaklar. Harika. Ve ardından buraya böyle atlasınlar arkadaşlar. Ve buradan da şöyle tepeden çıkacaklar. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı biz bir açalım. Şimdi buraya bir tane de merdiven eklememiz lazım. Böyle çıkmaları için tabii ki de, yani bir şekilde çıkmaları lazım arkadaşlar. Tamam. Acaba Ahmet ne yapıyor? Evet, şimdi böyle bekleyecekler. Şöyle geçtiler. Buradan en tepe, buradan da şöyle. Tamam. Ve buradan da bence özgürlüklerine kavuşsunlar arkadaşlar. Yeterince yıprattığımızı düşünüyorum ben bunları. <laughs> Tamam, burada böyle çıksınlar. İşte bu. Hop. Ve tamamdır arkadaşlar. Buraya da şöyle lirili larilalar ekleyelim. Anam bu ne lan, karınca içeriye giriyordu. Neyse, buraya sonra ne ekleyeceğimize bakarız arkadaşlar. Şimdi Boneko Ambalabu parkurunu yapmaya çalışacaklar. Bakalım yapabilecekler mi? Artık onu görüp yani tecrübe edeceğiz. Evet Ademcan.
Aç şurayı artık.
Sus lan. Benimle ne biçim konuşuyorsun lan? Dur lan dur. Gel buraya.
Uykum geldi.
Lan yerde uyuyor. Lan nasıl oldu lan bu? Neyse bekle lan, arkadaşını uyandıracağım. Dur. Gel lan buraya. Gel buraya.
Ya.
Dur lan dur. Arkadaşını getireceğim.
O ne olmuş lan ona?
Oğlum hala burada. Allah. Şöyle gel lan buraya. Gel buraya.
Abi vallahi abi hissetmiyorum ya abi.
Ne oluyor? Bunun şaftı kaymış. Şunu tutayım bir. Sıkıntı yok kardeşim benim. Şöyle açalım.
İyi değilim abi.
Bak iyi olursun, iyi olursun. Ben sana bir goşte mirişke vereyim mi?
Ne? Goşta ilişkimi ver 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 ver.
Al bakalım. Al sana goşte mirişke.
Ver.
Ha, onu afiyetle yiyince hiçbir şeyin kalmaz.
Oo.
Haydi o zaman.
Tamam abi kalmadı.
Geçin bakalım Boneko Ambalabu parkuru. La oğlum uyumaya mı geldiniz lan?
Wow, kolay oğlum bu.
Haydi bakalım, göreceğiz kolay mı değil mi?
Vah!
Adem şu anda harika bir şekilde ilerliyor. Ahmet öldü.
Ya yeter.
Bakalım.
Bıktım buradan.
Bakalım.
Şöyle bir test edeyim.
Bakalım.
Ah!
Adem çok güzel ilerliyor gerçekten. Evet arkadaşlar, vallahi Adem süper ilerliyor. Ve yalnız burada Boneko Ambalabular var yani, ben söyleyeyim.
Tamam, biraz yavaş.
Bu Boneko Ambalabular birazcık böyle mani olabilir atlayışınıza falan, oynayışınıza.
Abi çekil.
İşte bu da Boneko Ambalabu yani, yapacak bir şey yok. Ve Adem Yapamadı. Adem düştü.
Yaptı say, yaptı say, yaptım say.
He, yaptım say, Allah Allah. Hop şuraya ben birazcık Boneko ambalabular koyayım arkadaşlar. Bunlar denge dikkat dağıtsın böyle. Boneka ambalabu. Boneka ambalabu. Haydi bakalım. Oo, siz daha baştan ölüyorsunuz kardeşim, ben anlamadım ya. Öl lan.
Abi. He.
Ya bu ne ya?
Hay.
Bizi geçir ya.
Yapacak bir şey yok kardeşim, Allah Allah, yapacaksınız. Vallahi arkadaşlar yapacaklar ya, yapacak bir şey yok. Şimdi bekleyeceğiz bakalım nereye kadar artık yapabileceklerse. Ha gayret süper. Oğlum alın alın, kolaylaştırıyorum sizin için ya valla. Ya hani neden her videoda o kadar noobluk yapabiliyorsunuz ya? Al bak, kolaylaştırdım.
Ya oğlum noob muyuz lan biz?
Hadi çok doğru bir zamanda atlaman lazım. Çok doğru bir zamanda.
Aptal!
<laughs> Çıldırtıyorum resmen arkadaşlar. Hadi güzel bir zamanda atlayacağım bak.
Gerizekalı.
<laughs> Ben şey, aha, nasıl konuşuyor Boneko Ambalabuyla? Nasıl konuşuyor ve güzel Adem yaptı. Şimdi arkadaşlar yukarıya gideceğiz ve buraya tung tung sahurlar ekleyeceğiz.
Ben yapamadım ya. Beni de alın.
Şöyle Ahmet taşınladık ve tung tung sahur.
Aa!
Tung tunglardan kaçış yok ve öldüler.
Al işte ya.
Vallahi öldüler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir dakika, nerede? Şimdi evde canlanmaları lazım. Evleri neredeydi? Ha, şuradaydı. <laughs> Gerçi evleri kalmadı ki. Bu arada evlerini de kilitledim arkadaşlar, dışarıya falan kaçamasınlar diye. O yüzden buradan bir şekilde çıksalardı evden çıkamayacaklardı. <laughs> Şimdi kader anına geldik. Herkesi ışınlıyorum kendime.
Al işte.
Abi, abi yapma abi.
Evet.
Abi.
Dur.
Beyler ben aslında Emirhan.
Lan!
<laughs> Enayiler. Oğlum siz demek ki benimle oyun oynarsınız.
Çok komik lan.
Böyle kala kalırsınız. Koçum. Hadi in lan, yat lan aşağı.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Emrah çok acı çektim, yapma.
Gel buraya, gel buraya.
Aa!
Yapma.
Siz var ya benim arkamdan oğlum öldüğüme sevindiğinize inanamıyorum ulan. Hiç beklemezdim sevineceğinizi.
Hayır.
Niye seviniyorsunuz lan?
Ama senin olduğunu biliyorduk.
Biz neden sevindik biliyor musun? Helvanı yiyeceğiz ya.
Lan yürüyün gidin.
Antep helvanı.
Bonekalarla uğraşın lan. Alın lan. Hatta lirili larilalar da ekliyorum size. Uğraşın durun ulan.
Hayır.
Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün cidden efsane troller yaptık. Bugün harbiden felaket eğlenceli geçti. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Sizleri çok ama çok